Aşk olsun. Yelda Cumalıoğlu Destek Yayınları. Ey aşk! Avaz avaz sen diye bağırıyor ruhum, duyuyor musun? Hisset ve inan yeter ki, başka ne isterim? Sonra sarılırız. Acı eylemsizlikten meydana gelir. Hüzün tercihtir. Mutluluksa devrim. Hiç sevgilinize icra gönderip kalbine haciz koymayı düşündünüz mü? Dokunmadan, konuşmadan, görmeden aşkınızı ölümsüz kılmayı ve o bilmese de mutlak sadakatle asla vazgeçmemeyi göze aldınız mı? Ya sevdanızın derinliğinde boğulurken hala nefes alır gibi yapıp tek gerçek aşkınızı yüreğinize katıp senelerce acıdan inlemeye razı bir şekilde ortadan kayboldunuz mu? Aşkın aslında sevgiliyle birlikte aynı yolda yürümek değil, onun yoluna yol olmak, hatta onun yolunda yok olmak olduğu gerçeğine ulaştınız mı? Yangınken yakmaktan, selken boğmaktan, rüzgarken üşütmekten korktunuz mu?